Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yapmıştık? Bütün bir sistemin aslında kararlılığını hem sürekli zamanda hem ayrık zamanda aslında gözlemlemiştik ve bunlara dair çeşitli yöntemler oluşturmuştuk. Daha önce tabii ben size bir sürü kontrolcü örneği vermiştim. Nasıl uygulanacağına dair, nasıl gerçekten gerçekleştirilebileceğine dair ama sürekli zamanla ayrık zamanı gerçekten birleştiren, bunları gerçekten aynı anda kullanabileceğimiz, yani gerçek hayata gerçekten bir adım daha yaklaşabileceğimiz bir kontrolcü yapısını aslında size göstermemiştim. Aslında bunu deneylerini size yapmamıştım. Çünkü gerçek hayatta gerçekten bir kodun içine biz ne koyacağız? Ya da atıyorum gerçekten gerçek hayatta bunu uygularken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla alakalı herhangi bir tartışma sizinle birlikte yapmamıştık. Şimdiki amacımız ne biliyor musunuz? Artık bu kontrolcü dizaynların içine bir gireceğiz. Artık lineer, non-lineer, yani lineer olmayan kontrolcüleri de aslında denemeye başlayacağız sıra sıra. <clears throat> Ve bunların da hepsini aslında ben size spesifik olarak burada hem prooflarıyla birlikte anlatacağım. Hem de bunları gideceğiz ne yapacağız? MATLAB'de, Simulink'te, Python'da gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi o yüzden ilk şöyle başlığımı atıyorum. Öncelikle bir şöyle gideyim. Lyapunov based Controller Design in Discrete Domain diyorum buraya. Şu şekilde. Şimdi bakın, bizim burada bir amacımız var. Bu amacımız ne? Onu tekrardan bir şöyle bir göstereyim. Normalde bakın bizim sistemlerimiz neydi? Şöyle bir sistemimiz olduğunu düşünün. Şurada bir sistemimiz vardı. Bu sistemin bir girişi bir de çıkışı var. Giriş aslında dışarıdan bizim sisteme aldığımız enerjiler arkadaşlar. Ama Newton dinamiğine göre bunlar ya kuvvet oluyor ya voltaj oluyor ya da işte atıyorum bir sıvıyı basan basınç değeri oluyor. <clears throat> Ama çıkışta bizim ölçtüğümüz şeyler aslında sistemlerin kendisi. Mesela mekanikte bu konum ya da bizim burada verdiğimiz isimle X diye bir değişkene aslında dönüşüyor. Şimdi bakın biz bir sistemden normalde bunu aldığımızda gerçek hayatta ne yapıyoruz? Şöyle gidiyoruz. Şuraya bir tane sensör koyuyoruz. Ve bu sensör aslında bu X'i metreden alıp bizim için neye çeviriyor? Voltaja çeviriyor.
Ve gidiyoruz biz bu voltajı alıyoruz. Bizim bir tane şöyle büyük bir bilgisayarımız var. Şöyle. Biz bu bilgisayara dışarıdan diyoruz ki bir yazılım vasıtasıyla diyoruz ki bak buraya bir tane xref vereceğiz diyoruz. Ama bunu neyle veriyoruz? Matematiksel olarak veriyoruz tamamen. O zaman bakın bu voltajı biz buraya aldığımızda gerçekten içeriye geçirdiğimizde aslında buraya gelen bütün değerlerin hepsi ayrık forma geçiyor. Yani siz buradan bir voltaj alıyorsunuz ama şurada bir A D C var. Ve bu A D C bu değerlerin hepsini ne yapıyor? Matematiğe çeviriyor. Matematiğe çevirdikten sonra bakın dışarıya verdiğimiz sinyal de aslında gidiyor. Şöyle bir tane bizim neyimiz var? Sistemi eyleyen, actuate eden bir değişkenimiz var ve bir U değerinde biz bunu veriyoruz. Mesela burada force olsun bu. Şimdi bakın biz bu sistemi verdiğimizde kompütürün içinde ne yapıyoruz? Bütün kodlarımızın hepsini buraya gömüyoruz. <clears throat> Yani aslında biz kontrolcü dediğimiz şeyi buraya koyuyoruz. Bakın bu bilgisayar olmak zorunda değil sadece. Gerçek zamanlı çalışan bir sistem de olabilir ya da Arduino da olabilir ya da işte Raspberry de olabilir. Herhangi bir şey olabilir. P L C de olabilir. Ancak bizim burada gözettiğimiz şey neydi bu amaçla? Şunların hepsi arkadaşlar bakın. Şurada continuous. Sürekli. Şimdi bakın biz bunu bilgisayarda alıp modellediğimizde de aslında ne yapıyorduk? Biz ne yapmamız gerekiyordu aslında? Ayrık formda bunları yazmamamız gerekiyor. Bunların hepsini zaten sürekli olarak tanımlamamız gerekiyor. Yani burada aslında integratör kullanmamız gerekiyor MATLAB'de. Ama biz ne yapıyorduk? Yine gidiyorduk ayrık formu kullanıyorduk. Belli bir periyotta bunları çalıştırıyorduk. Diğer yandan bakın bu taraftaki her şey bilgisayarda ya da gerçek zamanlı bir sistemde çalıştığı için ayrık. O yüzden bakın biz buradaki kontrol problemini çözmek istiyorsak eğer aslında bizim ne yapmamız gerekiyor? Biz burada şunu test etmeliyiz. Bu iki sistemin birleştirilmiş halini test etmemiz gerekiyor. <clears throat> Yani biz gerçek hayatta bir uygulama yaparken bakın mesela siz bir topu alıp belli bir yere götürdüğünüzde ya da top demeyeyim mesela bir kütleyi alıp belli bir konuma götürmek istediğinizde aslında bu gerçek zamanlı olarak gerçekleşiyor. Yani aslında sürekli zamanda gerçekleşiyor. Bu model ayrık değil arkadaşlar. Ayrık olmadığı için zaten burada ne yapmamız gerekiyor bizim? Ayrıktan alıp bir şeyin sürekli halini de test etmemiz gerekiyor. <clears throat> O yüzden bakın biz aslında MATLAB'le başlamıştık ya. Bakın biz MATLAB'de ne yapacağız biliyor musunuz ilk? Bunu tabi ben size Python'da da nasıl yazılacağını göstereceğim ama <clears throat> Yine ilk örneklerimizin hepsini MATLAB'de yapacağız. Şöyle bir function block koyuyorduk buraya bakın. Sistemi gösteren. Şöyle x dot eşittir ax artı bu. Sürekli sistemleri biz simüle edebildiğimizi söylüyorduk. Şurada bakın bizim neyimiz oluyordu? Bir bir bölü s'imiz oluyordu. İntegratör olarak bunu alıyorduk. Geriye besliyorduk sisteme x olarak, değil mi? Şuradan bir x dot çıkıyordu. Bakın bunların hepsi sürekli. Ama bizim buraya vermemiz gereken şu u değeri var ya, u değeri. Bunun örneklemeye tabi olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu üretecek şey de arkadaşlar yine bizim bir bloğumuz olacak burada. Bu blokta arkadaşlar bizim kendi MATLAB'imizin içindeki kontrolcü kuralını verdiğimiz sistem modeli olacak. Ve biz buraya ne yapacağız? Bir referans sinyali vereceğiz. Şimdi bakın bu taraf tamamen continuous olacak MATLAB'de. Sürekli olacak. Bu taraftaki denklemlerin hepsi ama ayrık formda gerçekleştiriliyormuş gibi yapacak. O yüzden bakın bu sistem modeli benim daha önce tasarladığım kontrolcülerde bakın dikkat edin. Ben sistemin modelini de aslında ayrıklaştırmıştım burada. Ben hiçbir zaman için onu örneklemedim. Zaten onu da ayrık olarak aldım. Ya bu doğru mu? Aslında doğru arkadaşlar. Burada tasarladığınız kontrolcüler de çalışabilir ama gerçek hayattaki uygulamalara yakınsamak istiyorsanız, bunların kararlılığını gerçekten stabil bir şekilde verebilmek istiyorsanız bizim yapmamız gereken en önemli şey ne? Ayrıkla sürekliyi aynı yerde kullanmak arkadaşlar. Başka şansımız yok. <clears throat> Şimdi bu bizim birinci konumuz. İkinci konumuz ne? Şimdi bunu tabii sıra sıra geleceğim. Gerçek sistemlere gidene kadar ben bunu yapmaya çalışacağım ama dikkat edin bakın. Bizim sadece burada tek parametremiz yok. Biz hep sistemin modelini çıkarmıştık. Ama bizim aktüatörümüzün de modeli var aslında. Ve sensörümüzün de aslında modeli var. Şimdi bunlar ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların zaman sabitleri var. Zaman sabiti ne? Bakın bu zaman sabiti kavramı çok önemli bir kavram bizim için. Bize aslında neyi gösteriyor biliyor musunuz bu zaman sabiti? Bir sistemin bir hareketi ne kadar hızlı yapıp ne kadar hızlı yapamayacağını aslında gösteriyor. Eğer bu değer çok büyük olursa o sistem çok yavaş çalışıyor. Eğer bu çok küçük olursa o sistem çok hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz size? Şundan dolayı aslında. Şu aktüatör modeli ve gerçekten sensör modellerini de biz aslında burada verip gerçekten hangisi sürekli zamanda, hangisi gerçekten ayrık zamanda onların da ayrımını yapmamız gerekiyor. Çünkü bakın buradaki sorunlar ne biliyor musunuz? Siz MATLAB'de bir programı çalıştırdığınızda sürekli zamanda kontrol ettiğinizde zaten bu problemdi. Zaten sistemlere biz bunu veremiyorduk. Ama biz dikkat edin. Gerçek bir sistemi sürerken bu aktüatörü de yani eğleyiciyi de aslında kontrol ediyoruz. Kuvvet üreten şeyi de kontrol ediyoruz. Sensör mesela. Sensörler hiçbir zaman için ideal değildir arkadaşlar. İdeal olmadığı için bunların zaman sabiti vardır. Örneklemek için gerçekten buradaki sinyali sürekli mi, ayrık mı olup olmadığını da bizim zaten MATLAB'in içerisindeki o modele koymamız gerekiyor arkadaşlar.
Ve siz bunları yaptığınızda aslında neyi elde etmiş olacaksınız biliyor musunuz? Şimdi her zaman için şöyle bir şey duyarız. Bu okulda da çok vardır gerçekten. Bizim üniversitede vardır, piyasada çalışan insanlarda da vardır. Bu işte teori gerçekten bir işe yaramaz. İşte atıyorum işte bunları denemeden bilemeyiz edemeyiz. Evet kardeşim, gerçekten bilemezsin. Gerçekten denemeden bir sistemin ne yapacağına dair bir şey söyleyemezsin. Ancak sen bunun sensör modelini biliyorsan, nonlinear olarak adamın biri sana bunu fit etmişse, aktüatörün nasıl çalıştığının grafiğini vermişse, gerçekten bunların zaman sabitini sen biliyorsan aslında bunların hepsini MATLAB'de kurgulayıp biz hepsini modelleyebiliriz. Adamlar uzaya bu şekilde zaten roket atıyorlar arkadaşlar. Ya da atıyorum beş bin kilometre giden füzeleri bu şekilde tasarlıyorlar. Gidip bunları deneme şansı yok arkadaşlar. Bakın dikkat edin, bunlar çok maliyetli. O yüzden bakın biz ne yapacağız biliyor musunuz? Basit bile olsa bakın bir sistemi gerçekten full modellemeye çalıştığımızda aslında ne kadar zor olacağını, gerçekten bunların değerlerini nasıl oturtacağımı bu derste aslında tartışacağız. <clears throat> O yüzden ben size ilk kademede ne göstereceğim biliyor musunuz? Hep discrete ile discrete'i aslında kontrol ediyorduk biz. Ama bundan sonraki uygulamalarda ne yapacağız biliyor musunuz? Sistemin kendisini sürekli bırakacağız. Sonrasında da ayrık olarak, yani örneklenmiş sinyallerden aslında gidip bu sistemin içindeki değerleri set etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimde ben ne yapacağım? Lyapunov teoreminden yine başlayacağım ama önce bir lineer sistemlerde bazı örnekler göstereceğim size. Ve gerçekten bir kontrolcü kuralının burada nasıl türetilebileceğine dair aslında size bilgiler vereceğim. Ondan sonra da gideceğiz MATLAB'de bunları uygulamaya başlayacağız ve üstüne koya koya yavaş yavaş bütün derslerin hepsini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar.